2024 günü bilim dünyası için tarihi bir gündü. NASA'nın Parker Güneş Sondası güneşe en yakın geçişini gerçekleştirdi ve güneşin yüzeyine 6.1 milyon kilometre kadar yaklaştı. Bu sondanın daha önce kaydedilen en yakın mesafe rekorundan neredeyse 2 milyon kilometre daha yakın olduğu anlamına geliyor. Bu sadece bir yakınlaşma rekoru değil, aynı zamanda insan eliyle yapılmış bir aracın insanlık tarihinde ulaştığı en yüksek hız rekorunu kapsıyor. Öyle ki sondanın hızı saatte 690 bin kilometre gibi bir hıza ulaştı. Evet, Parker Güneş Sondası adeta güneşe dokundu ve bilim dünyası bu yakınlaşmayı Apollo'nun Ay'a inişi kadar tarihi ve önemli bir an olduğunu ileri sürüyor. Tabii bu yakınlaşmalar güneşin manyetik alanının ve koronal kütle atımlarının dinamiklerini incelemek için mükemmel bir fırsat sunmakta. Parker Güneş Sondası güneşin gizemlerini aydınlatmak için kritik bilgiler sağlayacak. Peki Parker Güneş Sondası'nın bu görevi başarmasının altında nasıl bir teknoloji var? Ve daha da ilginci bu hızlara nasıl ulaşabiliyor? Bu teknoloji harikasının güneşin gizemleri ile ilgili bilim dünyasına verebilecek kazanımları neler gibi sorulara bu video içeriğinde cevap bulacağız. Parker Güneş Sondası NASA tarafından 12 Ağustos 2018'de uzaya fırlatılan bir uzay aracı. Bu yalnızca bir uzay aracı değil, aynı zamanda güneşi doğrudan incelemek için tasarlanmış ilk araç. Güneşin atmosferi ve manyetik alanları üzerinde gerçekleştireceği çığır açan keşifler için yola çıktı. Ama bu görev neden bu kadar kritik? Güneşin koronası çok yüksek sıcaklıklara sahip bir plazma katmanıdır ve bu katmanın sıcaklığı 1 milyon santigrat dereceyi bulabilir. Bu da güneşin yüzeyindeki yaklaşık 5500 santigrat dereceden mukayese edilemeyecek kadar yüksek bir değer. İşte Parker Güneş Sondası'nın çözeceği en büyük bilmece belki de budur. Güneş yüzeyine bu kadar yakın olmasına rağmen neden korona devasa sıcaklıklara sahip? Dünya ile Güneş arasındaki ortalama mesafenin 150 milyon kilometre olduğunu bir düşünün. 6.1 milyon kilometre kadar Güneş'e yaklaşmak inanılır gibi değil. Peki bu kadar sıcaklığa nasıl dayanabiliyor? İşte mühendislik ve teknolojinin birleştiği sırlar burada yatıyor. Aslında buradaki temel başarının püf noktası ısı ve sıcaklık arasındaki temel bir farkta gizli. Fırınınızı ısıtmak için 180 dereceye ayarladığınızda fırın içindeki hava ve nesneler bu sıcaklığa ulaşır. Burada fırın içindeki sıcak hava parçacıkların ortalama enerjisi 180 santigrat dereceye eşittir. Ancak bu sıcak hava fırın duvarlarından veya tabanından çok uzaktaysanız elinizi yakmaz. Bu da ortamın yoğunluğu ve ısı transferinin doğasıyla ilgili. Elinizin yanmaması sıcak havanın içinde çok az sayıda parçacığın yani maddenin bulunmasından kaynaklanmakta.
Güneşin koronasına baktığımızda burada da benzer bir durum söz konusu. Korona yaklaşık 3 milyon santigrat dereceye kadar ulaşabilen bir plazma tabakasıdır. Ancak buradaki yoğunluk son derece düşüktür. Bu yüzden Parker Güneş Sondası ortamın düşük yoğunluğu nedeniyle sıcaklığı doğrudan hissetmez. Bu tasarım harikası 11.43 santimetre kalınlığında ve yaklaşık 8 metre genişliğinde karbon köpükten yapılmış bir kompozit kalkan ile ısı koruması altında ve 1400 santigrat derece gibi sıcaklıklara dayanıklı bir yapıya sahip. Bu malzeme aracın içindeki tüm hassas elektronik cihazları korurken güneşin aşırı sıcaklıklarından etkilenmemesini sağlamakta. Bu koruma sayesinde araç güneşin zorlu koşullarında başarılı bir şekilde veri topluyor. Bu ısı kalkanının ön tarafı 1300 santigrat derece gibi sıcaklıklarda çalışırken ısı kalkanının arka tarafı 300 santigrat derece gibi sıcaklıklara maruz kalıyor. Ama aracın enstrümanlarının olduğu kısımlar sadece oda sıcaklığında, yani 30 santigrat derece gibi bir sıcaklıkta kalıyor. Muhteşem değil mi? Parker Güneş Sondası, güneş koronasının dış atmosferinden içeri girdiğinde dahi uzay aracının enstrümanları 30 santigrat derece gibi bir sıcaklığa sahipti. Bir diğer nokta ise beyaz renk bir boya kaplaması ile kaplanması. Yazın aşırı sıcak bir günde beyaz bir araba mı yoksa siyah bir arabada mı olmak isterdiniz? Güneşten gelen ısı ve radyasyonu yansıtma işlevi sebebiyle ısı kalkanı cihaz özel bir beyaz rengi boya ile kaplanmış. Bunun haricinde Parker Güneş Sondası'nın 4 adet donatılmış yüksek teknoloji özel enstrümanlarından bahsetmemiz gerekiyor. 1. Güneş probu için geniş alan görüntüleyicisi. Güneşin koronasını ve güneş rüzgarlarını görüntülemek için kullanılan bir geniş alan görüntüleyicisidir. Ve bu sayede güneşin atmosferinin dış katmanlarını inceleyerek korona ve güneş patlamaları gibi olayların görsel olarak izlenmesi sağlanmakta. 2. Alan deneyi araştırması enstrümanı. Elektrik ve manyetik alanları ölçmek için kullanılan bir aygıttır ve bu sayede güneşin manyetik alanını, güneş patlamalarının ve koronal kütle atımlarının elektrik alanları üzerindeki etkilerini incelemek amacıyla elektrik ve manyetik alan ölçümlerini yapar. 3. Güneşin entegre bilim araştırması enstrümanı. Güneş mesafesindeki ve güneş materyalindeki parçacıkların özelliklerini incelemek için kullanılan bir enstrümandır. Bu sayede güneş rüzgarı ve koronal kütle atımları gibi parçacıkların enerji ve hızlarını, türlerini belirleyerek bu parçacıkların kaynaklarını ve hareketlerini araştırır. 4. Güneş rüzgarı elektronları, alfa ve protonlar araştırması enstrümanı. Güneş rüzgarındaki temel parçacıklar, yani elektronlar, alfa parçacıkları ve protonlar gibi ölçmek için kullanılan bir cihaz. Bu sayede güneşin dış katmanlarından gelen parçacıkların hızını, yoğunluğunu ve sıcaklığını ölçerek güneş rüzgarı hakkında bilgi sağlar.
Peki bir diğer konu ise hız meselesi. Gerçekten de bu cihaz hız rekorları kırdı. Parker Güneş Sondası'nın güneşe en yakın geçişlerini gerçekleştirebilmesi için çok yüksek hızlara ulaşması gerek. Bu durum güneşin güçlü yer çekimi nedeniyle zorunlu hale geliyor. Güneşin güçlü çekim gücü uzay aracının güneşin merkezine doğru kaymasına neden olabilir. Bu nedenle sonda yüksek hızda hareket ederek bu çekimi dengelemek zorunda. Peki bu nasıl oluyor? Güneş sapanı, bir uzay aracının başka bir gök cisminin yer çekiminden faydalanarak hız kazanmasını sağlayan bir teknik. Uzay aracı bir gezegenin etrafında dönerken o gezegenin yer çekiminden yararlanarak hızını artırabilir veya yönünü değiştirebilir. Bu uzay aracının daha az yakıtla daha fazla mesafe kat etmesine yardımcı olmakta. Parker Güneş Sondası 2018'de fırlatıldığından bu yana belirli aralıklarla çeşitli yerçekimi yardımlarını kullanarak hızını sürekli artırdı ve şimdiye kadar 21 tane güneş sapanı sıralı geçiş gerçekleştirdi ve bu işi belirli aralıklarla Venüs'ün etrafında dönerek ve onun yerçekiminden faydalanarak yaptı. Bu etkileşim uzay aracının hızını artırmasını ve güneşe daha yakın bir mesafeden geçiş yapmasını sağladı. NASA Parker Güneş Sondası'nın topladığı veriler, güneş aktivitelerinin dünya üzerindeki etkilerini anlamamızda önemli bir anahtar niteliğinde. Güneşten gelen bu yüksek enerjili parçacıklar, özellikle güneş fırtınaları sırasında dünya üzerindeki teknolojik sistemlerimizi ciddi şekilde tehdit edebilir. Bir güneş fırtınası sırasında güneşten gelen koronal kütle atımları saniyede 1.6 milyon kilometreye kadar hızla hareket edebilir. Bu kütle atımları güneşin yüzeyinden kopan milyonlarca ton gaz ve enerji içerir ve dünyaya yaklaşırken manyetik alanlarımızla etkileşime girer. Bu tür olayların fiziksel etkileri iletişim ve navigasyon sistemlerimizi tehdit eden elektrik akımlarının oluşmasına yol açabilir. Bir örnek vermek gerekirse 1989 yılında meydana gelen Quebec güneş fırtınası bu tür olayların sonuçlarını gözler önüne serdi. Bu fırtına Quebec'teki elektrik şebekesini çökertmiş ve yaklaşık 6 milyon insan günlerce elektriksiz kalmıştır. O dönemde hava durumu tahminleri ve uzay hava durumu sistemleri bu tür olayların tahmin edilmesinde yetersiz kaldı. Parker Güneş Sondası bu tür olayların önceden tahmin edilmesine yönelik çalışmalarda kritik rol oynayarak gelecekte benzer olaylar için hazırlıklı olmamızda yardımcı olabilir. Güneşteki patlamaların dünya üzerindeki etkileri bununla sınırlı değil. 2003'teki Halloween fırtınaları, güneş aktivitelerinin birçok iletişim ve radar sistemlerini etkilediği bir diğer önemli olaydır. Bu dönemde birçok uydu güneş rüzgarlarının etkisiyle beklenmedik sorunlar yaşadı ve dünya çapında hava durumu tahminleri düzenli olarak kesintiye uğradı.
Parker Güneş Sondası, Güneş'in korona bölgesindeki manyetik alanların ve gaz akışlarının dinamiklerini anlamamıza yardımcı olarak böyle olayların gelecekteki sonuçlarını daha iyi öngörmemizi sağlayacak. Parker, Güneş'in sırlarını çözmekle kalmayıp dünya üzerindeki yaşamı korumak için kritik veriler sunarak insanlığın daha güvende olmasına katkıda bulunacak. Sonuç olarak Güneş'teki bu yüksek enerjili patlamalar ve etkileri sadece bilim insanları için değil, tüm insanlık için dikkate alınması gereken önemli bir konudur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.